Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar Argent'in bir airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar Argent'in airdrop'una katılabilmek için öncelikle videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de airdrop'a katılabilirsiniz. Arkadaşlar linke tıkladıktan sonra sizleri böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda arkadaşlar bizim yapabileceğimiz şöyle. Burada arkadaşlar mail adresinizi giriyorsunuz. Yani bu herhangi sıradan bir mail adresi değil. Sizin kullandığınız bir mail adresi olacaktır. Ve buradan arkadaşlar join'e basıyoruz. Join'e bastıktan sonra arkadaşlar tabii ki ben bunu daha önceden yapmıştım. Sizlere göstermek amacıyla bunu e, yapıyor ve gerçekleştiriyorum. Arkadaşlar Argent iki yüz seksen beş bin dolarlık kripto para dağıtımı yapıyor. Bu airdrop'a katılıp iki yüz seksen beş bin dolarlık airdrop'tan, pastadan pay alabilmek için arkadaşlar burada bizleri sosyal medya görevleri karşılıyor. Burada arkadaşlar birinci görevimiz Twitter'da Argent sayfasını takip etmek oluyor. İkincisi arkadaşlar Share on Twitter. Buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada bir paylaşım simgesi, hani paylaşım sayfası açılacak. Retweet yapar gibi arkadaşlar bunu paylaşıyorsunuz ve bu sayfaya tekrar geri dönüyorsunuz. Döndükten sonra arkadaşlar hemen şöyle şuraya tıklayalım. Arkadaşlar Argent'in iOS ve Android wallet cüzdanları var. Bu wallet cüzdanlarını ister iOS kullanıyorsanız, Android kullanıyorsanız, işte hangisini tercih ediyorsanız onu arkadaşlar tele-, cep telefonunuza indiriyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ve arkadaşlar buradaki de sizin referans adresinizdir. Bu referans adresinizle eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı sisteme dahil ediyorsunuz. Sisteme dahil ettikten sonra burada sizlere ticketlar verecektir arkadaşlar. Bu ticketlar sizin kazanmanızı daha çok yarar, hani daha çok yarar ve fayda sağlayacaktır. Ne kadar çok ticket yaparsanız arkadaşlar o kadar çok kazanma şansınız artacaktır. Burada arkadaşlar birinci kişiye, ikinci kişiye ve seksen beş kişiye verilecek ödüllerden bahsediyor arkadaşlar. Ve şöyle aşağı doğru indiğimizde sponsorları göreceksiniz. Burada arkadaşlar Argent'in sponsorluğu, Luna'nın son, e, sponsorluğu ve çeşitli kripto paraların sponsorluğunu göreceksiniz. Buradaki arkadaşlar sponsorlar tarafından bir bütçe oluşturuluyor ve bu bütçeler airdrop'ta kişilere, airdrop'a katılanlara dağıtılıyor.
Dediğim gibi arkadaşlar, videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de airdrop'a katılabilir. Sizler de kazanma şansını elde edebilirsiniz. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tekrar herhangi bir başka airdrop videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.